Merhaba, harika bir seriye başlıyoruz. Print and Go ESL Reading Worksheets, yani kitaplardan oluşan okuma parçalarımız olacak. İlk kitabımızda 20 tane okuma parçamız var ve güzel yanı şu ki bu hikayeler kısa hikayeler, yani bir paragraftan oluşuyor ve adult students, yetişkin öğrenciler, büyükler için hazırlanmış. Beginning level diyor, başlangıç seviyesi diyor ama eminim ki herkesin öğreneceği çok güzel ifadeler olacaktır. Bir bakmanızda fayda olur diye düşünüyorum. Şimdi hemen ilk hikayeye geçelim. Şurada hikaye başlıklarını görüyorsunuz. Buying a used car, hemen büyütüyorum sizin için. Ve used car, kullanılmış araba anlamına geliyor. Şurada ben size ikinci el anlamında yazabilirim. Aynı Türkçedeki gibi second hand diye de kullanıyorlar bu kelimeyi. Şöyle diyor. Jeff is trying to buy a used car. Jeff kullanılmış bir araba satın almaya çalışıyor. Try denemek anlamı var. İlk bildiğimiz anlamı o. Ama çalışmak, çabalamak anlamı da var tabii ki. He is at a dealership and is negotiating with a car salesman. Bir bayide, dealership, bayi anlamına geliyor. Ve negotiate ediyor. Continuous tense kullanılmış burada. Present continuous is görüyorsunuz ve fiilin sonuna ing gelmiş. Pazarlık yapıyor. Negotiate, pazarlık yapmak. Kimle pazarlık yapıyor? With a car salesman. Bir araba satıcısıyla pazarlık yapıyor. He can afford to put 1200 down on a car. 1200 dolar peşinat verebilir. Afford gücü yetmek ama mali olarak gücünün yetmesi. Peki put down, şuradaki benim peşinat vermek diye çevirdiğim. Bunu pay down diye daha sık görürsünüz. Pay down'u da yazayım. Pay down, peşinat vermek. Bir araba için 1200 dolar peşinat vermeye gücü yeter. And pay up to 275 per month. Per month aylık olarak demek. Per başına anlamına geliyor. Mesela per person derseniz kişi başına gibi düşünebilirsiniz. 275 dolar da aylık ödeme yapabilir. Şurada bir de pay up görüyorsunuz. Pay up da borcunu kapatmak anlamına geliyor. Pay down peşinat vermek, pay up borcu kapatmak. Yani bizdeki taksit ödemek gibi düşünebilirsiniz bunu. The car salesman said Jeff needs to put more money down on the car if he wants the payments under $300. Satıcı diyor ki Jeff'e daha fazla peşinat vermesi gerekiyor. Put more money down. Daha fazla peşinat vermesi gerekiyor. Eğer ödemelerin, payments ödemeler, pay ödemek bakın fiil, payment ödemeler sonuna s aldığı için. Ödemelerin 300 doların altında olmasını istiyorsa daha fazla peşinat vermesi gerektiğini söylüyor. The asking price for the car is $8,500. Araba için istenen fiyat 8500 dolar. This includes a 90-day warranty. Buna 90 günlük garanti dahil. Include içermek, dahil olmak.
Jeff told the salesman that he can't afford to put more money down and he can't afford higher payments. Jeff dedi ki satıcıya, bazen simple past kullanıyorlar, bazen present continuous kullanıyorlar gördüğünüz gibi. Daha fazla peşinat yapamayacağını, buna gücünün yetmeyeceğini söyledi. Ve daha yüksek ödemelere de aynı şekilde gücü yetmeyeceğini söyledi. He needs to keep some money to cover the cost of a car insurance. Biraz para ayırması gerekiyor. Keep money, parayı tutmak gibi düşünün. Cover, karşılamak anlamına gelecek burada. Cover'ın birçok anlamı var biliyorsunuz. Üstünü örtmek anlamı var. Şarkı yaparsanız şarkıyı tekrar düzenleme anlamı var. Haber yapmak anlamı var. Burada fiyatını karşılamak. Neyin fiyatını karşılayacak? Insurance, sigorta. A friend at work is selling a similar car. İş yerindeki bir arkadaşı benzer bir araba satıyor. Same aynı demek. Same şöyle yazılıyor, onu da yazayım. Similar ise benzer. Same ve similar. Arkadaşı da benzer bir araba satıyor, but ama it doesn't come with a warranty. Onun garantisi yok. Bir garantiyle birlikte gelmiyor. Birebir çevirirsem bu anlamı verecek. Parçamız bu kadardı. Bu arada Dijital Dil Okulu'nda bu eğitime ücretsiz kaydolabilirsiniz. Kaydolduğunuzda ne elde edeceksiniz? PDF, bir kere kitabı PDF olarak indirebilirsiniz ve çıktısını alıp önce kendiniz okuyabilirsiniz reading'i, daha sonra videoyu izleyebilirsiniz. Videodan sonra true false alıştırmaları var. Burada interaktif bir şekilde cevaplayabilir. Hemen sonucunu görebilirsiniz doğru veya yanlış yaptığınızı. Eğer aklınıza takılan bir yer olursa true false kısımları ile ilgili onu da true false analiz videosuyla izleyip pekiştirebilirsiniz. İsterseniz yorum bırakıp yine sorunuzu sorup cevap alabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.